Evet, hepinize selam ponciklerim. Bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta arkadaşlar yeni bir ev aldım ve yeni evimizde arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Yani e, size bak yani bug nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bir arkadaşımdan gireceğim. E, arkadaşım üçüncü numarada. Şimdi giriyor. Biraz yavaş çekebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, internet oyunlarda pek iyi çekmeyebilir yani. Ama hemen çeker yani. Şimdi arkadaşlar size bug nasıl yapılır onu göstereceğim. Umarım yapabilirim yeni evimde. Ee, size gösterdikten sonra zaten video bitecek. Ve biraz arkadaşlarımla oynayacağım arkadaşlar. Size de göstereceğim. Merhaba falan demeleri için. Ee, şu an beni anlayabilirler. Çünkü az önce oyunda kavgalı oteldeydik. Ee, o yüzden. Şimdi ne yapsak? İlk önce oyuna giriyorum. Ee, siz kapatın telif yememek için. Şimdi arkadaşlar arkada, arkadan ses geliyorsa özür dilerim bu arada. Ee, benim suçum değil. Evet, şimdi bak nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ee, ilk önce şey yazayım. Şu üşenmeden yazacağım arkadaşlar. <laughs> Bunu yapan var mı? Şimdi. Evet, yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum neler olacak. Ee, yazıyorum. Tuğçe videodayım. Tuğçe videodayım. Yazdım. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Arkadan ses geliyorsa gerçekten özür dilerim. Ee, konuşmalar vardır. Konuşma var. O yüzden şimdi e, e, <laughs> konuşmadım. T P ol diyelim. T P ol Tuğçe. T P ol Tuğçe diyorum. Bunu yapan yok. T P ol Tuğçe. Arkadaşım yani. Bir dakika, o oyunda değil mi? <laughs> Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Oyunda ama gelmiyor arkadaşlar ve yeni evim böyle. Kurabiye ev aldım. İlk pet yerini yapmak istedim. Çok güzel oldu. Sizin öneriniz, önerinizi <laughs> alayım. Ee, isteyenler beni arkadaş edebilir. Şimdi çuf. <laughs> Çuf. Kim yazdı onu? Anam bu kim? Merhaba. İlk videomuza sen çıktın. Evet, ilk videomuza o çıktı.
Evet, videomuza ilk o çıktı. Hmm. Videodayım, videodayım. Videodayım. Gerçekten e, saçma oldu. Dayım, dayım kalmış. Evet, şimdi arkadaşlar e, bu nasıl yapılır onu göstermeden önce arkadaşıma bir T P olayım ben. Teleport yani. Videodayım yazayım şu kıza. Videodayım kanka. <laughs> Videodayım kanka yazmama rağmen. Videodayım kanka. Evet. Umarım e, beni görüyordur. Yani görüyordur derken umarım beni izler. Bilmiyorum. Evet, şu an bilmiyor aslında. Biraz bana kızgınlar arkadaşlar. Çünkü biraz e, kavga ettik sanırım. Sanırım evet, çok mantıklı. Neden kız cevap vermiyor? Bir daha yazamayacağım arkadaşlar. Ee, Tuğçe'cim neden cevap vermiyorsun? Neyse biz eve gidelim bari. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gerçekten bu neden oldu? <laughs> Neden cevap vermedi ve şu an inanamıyorum arkadaşlar ve arkadan ses geliyorsa özür dilerim, konuşma var. İnanamıyorum. Arkadaşım galiba beni reddetmiş. Ee, gerçekten çok üzüldüm. Yapacak bir şeyim yok. Ben de gidiyorum evinden. Bakalım yazalım arkadaşlar şimdi. Videodayım. Videodayım. Kanka videodayım yazmama rağmen. Bakmıyor, bakmıyor. Bakmıyor ya, bakmıyor. Neden bakmıyorsun? Küs herhalde arkadaşlar, o zaman biz gidelim. Madem bize kızdı. Biz gidelim arkadaşlar. Onu terk ediyorum. Şimdi e, o zaman o bize bir şey demediğine göre oh, bir yazı çıktı. E, onun için bakmak istemiyorum. E, heh. Birisi git demiş. Bana dememiş. Evet. Düştük. <laughs> Şimdi arkadaşlar ay. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Ee, size bug nasıl yapılır onu göstereceğim.
Hazırsanız eve gideceğim. Evet. Şimdi bug'u yapmayı bilmeyenler için göstereceğim. İsteyenler e, krallık yapabilir. Sevdiğim kişileri yazabilir. Onu bunu her şeyi yapabilir. İsterse kendine özel oda hazırlayabilir. Özel bölge yapabilir. İstediği her şeyi koyabilir. İsterse para ağacı yapabilir. Her şey yapabilir. Ben hemen göstereyim. Şu yazı yerini kapatıyorum. üç yüz seksen dört liramız varmış. İyi. O zaman hemen e, living room'a girelim. Seating diyelim. Ee, bir tane şimdi bize chair lazım. <laughs> Evet, chair lazım. Arkadaşlar şimdi bu bug'u ben de çok fazla hatırlıyorum diyemem. Ama yine de biliyorum arkadaşlar. Şimdi hatırlamam lazım. Önceki bug'umu. Tamam, hatırladım. on sekiz liram boşa mı gidecek? Ee, illa ben bunu düzeltirim. Param gitse de yine. Şimdi arkadaşlar bunu e, bug'u e, biraz zor. Bug'u biraz zor arkadaşlar halletmesi, çünkü ben de çok zor hallettim. Çok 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 zor. Evet. Şimdi buraya sit. Sit. Ya otur şuraya. Otur. <laughs> Otur. Şimdi eğer e, buraya ne yapabiliriz ki? Jump, jump, jump. Ya <laughs> onu değil. Evet, evet. Tam o sırada. Yes. Oldu. Arkadaşlar şimdi bug'u deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar bug için hazır mıyız? Ee, ya düştüm ama ya. Böyle şey olur mu? Bug arkadaşlar ya. Şu an bug için uğraşıyorum. Roblox bug'u. E niye olmuyor bu bug? Hmm. Ne yapacağız? Ya bug olmadı. Aa, param boşa gitti. O zaman ne yapacağız? <laughs> Tamam, bug yerine başka bir şey yapalım o zaman. Şöyle, ben bug'u yapmaya çalışıyorum arkadaşlar ama olmayan bir bug var karşımızda. Ee, ne yapacağım şimdi? Olmayan bug'la kal. Aha, oldu mu? Lütfen ol. Ya. <laughs> Şu an ağlamak istiyorum. Neden olmuyorsun? Ol, sana bir milyondan fazla. Sana iki milyar vereyim. Hayır, asla. Ben o parayı başa, boşuna vermedim. Şimdi iki saat uğraştım arkadaşlar. Videoyu durdurabilirim. <laughs> Kusura bakmayın ama belki dur.
Şimdi e, yapamıyorum bugu ve gıcık oldum. Şimdi bu için uğraşıyoruz. Ama bug olmuyor arkadaşlar. O zaman kalan paramla e, ne yapalım arkadaşlar? Duvar kağıtları, biraz da evi düzenleyelim mi? Ne dersiniz? Hatta kendi odamı yapalım kalan paramla. Olur aslında, olur. Şimdi buraya bir duvar kağıdı yapalım. Çok pahalı alırsak arkadaşlar e, olmaz. O yüzden hiç almayalım. Biz gidelim. Beleş duvar kağıdı var zaten. Şimdi burada bir ışık var. Bir tane de petlerin odasında var. Onlara gerek yok. Onlar her zaman yeter. O zaman ben alayım. Ee, şimdi basmamaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar karakterimi aynısına yapmayın. Kızarım. Şimdi e, gel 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 buraya. Gel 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 buraya. Evet. Onu şimdi ta buraya getireceğim bakın. Tada. Şimdi arkadaşlar onu böyle çevirelim. Sesim çok geliyor olabilir. Bağırmaya çalışıyorum. Çünkü normalde sesim gelmiyor. Hop ya. Kurabiye evi yalnız yesim geldi evi. Kurabiye, çikolata her şey olabilir. Güzel bir ev. Evet. Tamam. Şunları biraz daha öne alalım. Hayır. Değil. Hayır. Evet bu. Aynı hizada oldular. Tamam. İyi. Şimdi arkadaşlar ee, ne alsam diye düşünüyorum. Şimdi bug yapacaktık. Bug olmadı. Merak edenler için yapacağım ama şu an değil arkadaşlar. Şu an olmadı. Şu an bu çalışmadı. Ee, arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Devamı için like. Like like like.